Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için güncel fiyatlı temizlik ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi güncel fiyatlı, yeni fiyatlı ürünler var, hep beraber görelim. Arkadaşlarım sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Hygienik markasının hijyen sihirbazı olarak geçiyor. Bakın şu şekilde çamaşır suyu katkılı diyor. Bu böyle bin milimlik bir litrelik bir ürün. Fiyatı ise on beş lira. Hemen şurada ise yine Hygienik markasının silikonlu temizlisinden var. Bu da bin milimlik bir ürün. Fiyatı ise on sekiz lira. Yine Hygienik markasının aktif köpüğünden var. Böyle banyo, banyo için olarak geçiyor bu. Fiyatı ise e, ne kadarmış? Fiyatı da on beş lira. Şöyle göstereyim sizlere. Pardon, şunun fiyatı on sekiz liraymış. Şurada yazıyor. Bir de şöyle mutfaklar için olanı var. on sekiz lira. Mis markasının şöyle Arap sabunu var. Şöyle göstereyim. Bu da bir litrelik bir ürün. Bunun da fiyatı ise yirmi altı lira. Axperos mavi güç var. Şöyle banyolar için. Şunun fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere. Ve Axperos şöyle sarı güç var. Bunun da fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Şöyle de bakın. Hemen burada ise Domestos var. Şöyle bu da böyle hijyen köpük olarak geçiyor. Bir de şöyle bu banyo için, bir de mutfaklar için olanı var. Fiyatı ise yirmi sekiz lira elli kuruş. dört yüz elli milimlik bir ürün. Ve Hygienik markasının aktif köpük. Bakın fırın, ocak, mangal için diyor. yirmi sekiz lira elli kuruş bunda fiyatı. Böyle pardon, bunun fiyatı yirmi bir lira. Tabii ki fiyatları yükselmiş. Çift markasının jel tüm yüzeyler için olanı var. Fiyatı ise otuz, otuz beş lira elli kuruş. Gerçekten fiyatı çok yükselmiş. E, bu da yedi yüz elli milimlik bir ürün. Ve Çift markasının jel tüm yüzeyler için olanı var. Bunun da fiyatı ise on beş lira. yedi yüz elli milimlik. Cif markasının bakın böyle krem temizlisinden var. Amonyaklı frezya ve müge çiçeklisinden var. Bu da böyle yedi yüz elli milimlik bir ürün. Fiyatı da otuz üç lira yirmi beş kuruş. Temizlik ürünlerine gerçekten çok büyük zamlar gelmiş, bilginiz olsun. Ve Çiçeğin markasının bakın şöyle krem temizlisinden var. Böyle frezya ve müge çiçeklisi, bir de şöyle amonyaklısı ve limonlusu var. Şöyle göstereyim Çiçeğin markasının. Bunun da fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Ve Porçöz var. Pas ve kireç çözücü olarak geçiyor. bir litrelik bir ürün. Fiyatı ise hemen bakalım. Fiyatını şu an maalesef göremedim. Evet. Bir de Çiçeğin markasının pas ve kireç çözücüsünden var. Bu da böyle bir litrelik bir ürün. on dört lira fiyatı.
Hemen şurada ise Axperos bu şekilde e, yüzey temizleyici, fiyatı ise otuz lira. Bu da böyle iki buçuk litrelik bir ürün. Şöyle bir ürün bakın. Ve hemen şurada da yine Çiğ markasının ultra yoğun çamaşır suyu var. E, bin iki yüz elli milimlik bir ürün. Fiyatı ise on yedi lira. Hemen şurada ise Domestos var. Bu da yedi yüz elli milimlik bir ürün. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. Şöyle de göstereyim. Ve Domestos'un farklı bir seçeneği daha var. Burada ise Bingo nefes aldıran hijyen var. Çamaşır suyu yirmi lira bunun da fiyatı. yedi yüz elli milimlik. Burada ise e, Çiçeğin markasının yüzey temizleyicisinden var. Bakın bu lavanta kokulu, bir de çiçek kokulusu var. bir buçuk litrelik, fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Hemen burada ise Hygienic markasının şöyle e, genel temizleyici sıvısı var. Bu da fiyatı elli lira, beş litrelik. Burada ise bakın Domestos ve Çiçeğin markasının böyle çamaşır suları var. Domestos üç nokta iki litrelik, fiyatı ise e, hemen göstereyim altmış dokuz lira. Çiçeğin markasının ise o da üç nokta yedi litrelik bir ürün. Fiyatı ise kırk lira. Hemen burada ise Ace'nin böyle çamaşır suyu var. Fiyatı ise kırk dört lira, dört litrelik. Ve burada ise Çiçeğin markasının çamaşır suyu, o da dört litrelik. Fiyatı ise yirmi yedi lira. Burada ise Sır markasının aspirini var. Şöyle göstereyim, çok amaçlı temizleyici. yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise on üç on dört lira. Hemen Çiğ markasının cam temizleyicisinden var. on sekiz lira elli kuruş. Burada ise Hygienic'in sirkeli temizleyicisinden var. yirmi bir lira. yedi yüz elli milimlik. Burada ise Cif krem spreyden var. Fiyatı ise otuz beş lira yetmiş beş kuruş. Şu şekilde bir ürün. Bakın. Fiyatları gerçekten çok yükselmiş. Yine Cif markasının böyle ultra hız olanı var. bir litrelik bir ürün. Böyle banyo ve e, mutfaklar için olanı var. Fiyatları ise e, otuz altı lira. Hemen şurada ise yine böyle Çiçeğin markasının yağ çözücüsünden var. Limonlu bir de sade olanı var. on bir lira yetmiş beş kuruş. Ariel markasının şöyle renklere özel dört kiloluk yirmi altı yıkama, fiyatı ise yüz on üç lira. Persil'in var. Bakın toz deterjan beş buçuk kilogramlık, fiyatı ise yüz yirmi beş lira elli kuruş. Bu da böyle otuz altı yıkama olarak geçiyor. Hemen burada ise bakın Tursil var. Tursil de leylak bahçesi olarak geçiyor. yedi buçuk kilogramlık, fiyatı ise yüz kırk beş lira. Wind markasının şöyle yumuşatıcılarından var. Magic Touch olarak geçiyor. E, fantastik bir de Prestige olarak geçiyor. üç farklı kokuda var. Fiyatları ise otuz yedi lira elli kuruş. E, bin beş yüz milimlik ürünler, bilginiz olsun. Hemen burada ise omolar var. Renkler ve beyazlar için. Bunlardan beş buçuk kilogramlık, fiyatları ise yüz yirmi dört lira elli kuruş.
Persil var. beş buçuk kilogramlık yüz yirmi beş lira elli kuruş. Bu da böyle renkler için. Hemen burada ise Çiçeğin markasının böyle beyazlar ve renkler için olanı var. beş kiloluk, bunlar da otuz üç yıkama. Fiyatı ise yetmiş sekiz lira. Evet. Hemen şurada da şöyle göstereyim. Rinso var. Limon ve karbonatlı olarak geçiyor. sekiz kiloluk, fiyatı ise yüz otuz iki lira. Burada ise bakın alo var. Hemen şöyle göstereyim sizlere de. Bu da on kiloluk iki yüz on beş lira. Şu şekilde göstereyim hemen. Peros var. Bu da şöyle yedi kiloluk. Bunun da fiyatı ise yüz yirmi lira. Hemen burada ise bakın Bingo'nun bu şekilde sıvı çamaşır deterjanı var. dokuz yüz yetmiş beş milimlik, fiyatı ise yirmi üç lira elli kuruş ve Omo var. Şu şekilde göstereyim bunu da. bin dokuz yüz elli milimlik bir ürün. Fiyatı ise yüz lira. Burada ise Persil var. Böyle iki bin sekiz yüz altmış milimlik bir ürün. Fiyatı ise seksen iki lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada Persiller var. Bunlar da iki bin yüz kırk beş milimlik ürünler. Fiyatları ise seksen lira. Hemen şurada ise şöyle göstereyim. Dixie var. Yüzey temizleyici. iki buçuk litrelik, fiyatı otuz iki lira. Yine Dixie'nin böyle beş kiloluk olanı var. Fiyatı ise elli lira. Şöyle Yumoş var. Bu da böyle göstereyim. Bu e, renkler için, bu da böyle siyahlar için. Bunlar da iki bin beş yüz yirmi milimlik, fiyatı ise seksen lira. Burada ise Çiçeğin markasının konsantre yumuşatıcısından var. Böyle orkide ferahlığı, çiçek buketi, sensitif olanı var. Bunlar da e, bir buçuk litrelik ürünler. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş. Hemen burada da bakın yumuşatıcı vardı. Tabii ki kalmamış, otuz iki lira elli kuruş. Böyle üç litrelik Çiçeğin markasının ve A B C Parfümya serisinden yedi yüz elli milimlik otuz yıkamalı böyle yumuşatıcılardan var. on sekiz lira. Hemen burada ise yine Yumoş Ekstra Orkide. Bir de şöyle hanımeli olanı var. Bunların fiyatları ise kırk bir lira. Evet, bin dört yüz kırk milimlik kırk bir lira fiyatı var. Hemen şurada ise bakın şöyle Vernerler var. Bunlar da bin iki yüz milimlik, fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Burada da şöyle Vernel var. Bu Vernel'in fiyatı ise o da kırk üç lira. Bunlar da bin üç yüz milimlik sensitif taze gül ve taze lavanta var. Yine A B C'nin Parfümya serisinden sensitif olanı var. bin dört yüz kırk milimlik, fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş. Şurada da şöyle Costa Vanish var. Bu da bir litrelik bir ürün, fiyatı ise elli beş lira. Hemen burada ise Tursil var. Tursil toz deterjan bir buçuk kilogramlık. Bu da on yıkamalık bir ürün.
Fiyatı ise otuz dokuz lira ve Omo var. Bu da yine bir buçuk kilogramlık on yıkama kırk beş lira. Ariel var. Bu da bir buçuk kilogramlık on yıkama kırk yedi lira yetmiş beş kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Çiçeğin markasının çamaşır sodası var. Fiyatı ise on dört lira. beş yüz gramlık bir ürün ve hemen burada ise Calgon var. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı ise otuz sekiz lira elli kuruş. Şöyle de göstereyim hemen sizlere. Şurada ise Peros var. Bunlar da bin dört yüz kırk milimlik. Şöyle farklı seçenekleri de var tabii ki. E, fiyatları otuz dokuz lira. Hemen şurada da e, dokuz yüz altmış milimlik Peroslar. Fiyatları ise yirmi iki lira bunlardan. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Perwoll var. Şöyle üç litrelik sıvı çamaşır deterjanı fiyatı seksen lira. Bingo var. Bunlar da dört litrelik. Fiyatları ise doksan beş lira. Şöyle ve Rinso var. Bunlar da yetmiş beş lira. Bunlar da üç litrelik ürünler. Fiyatları yetmiş beş lira. Bakın bir de şöyle Fairy'nin böyle büyük boy sıvı bulaşık deterjanı var. Bu da iki bin altı yüz milimlik, fiyatı ise seksen beş lira. Bir de şöyle altı yüz elli milimlik var. Bunun da fiyatı ise şu an indirimde yirmi beş lira elli kuruştan on dokuz liraya düşmüş. Fairy losyonlu var. Bu da bakın şöyle yirmi dokuz lira otuz beş kuruştan yirmi iki liraya düştü. Bu şekilde bir ürün. Hemen burada da bakın şöyle Finish'in e, Quantum Max hepsi bir arada olanı var. Bu böyle kaç adet varmış? yirmi iki adet varmış içerisinde. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı ise doksan bir lira. Ve Finish'in şöyle Quantum e, hepsi bir arada olanı var. Bu da otuz adet var içerisinde. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Finish'in şöyle klasik e, tableti var. yüz birli tableti. Fiyatı ise yüz elli lira. Bu şekilde. Brit markasının bulaşık makine için böyle tableti var. elli adet var içerisinde. Fiyatı ise kırk beş lira elli kuruş. Finish'in bakın böyle makine jeli var. Bu da böyle e, bin yüz milimlik bir ürün. Fiyatı ise yetmiş sekiz lira. Boron markasının bakın şöyle makine jeli var. Bulaşık makineleri için. Bu da yanında da parlatıcısından var. Fiyatı ise kırk beş lira altmış beş kuruş. Hemen burada ise bakın Fairy Platinum Plus var. Bunlar da böyle yetmiş beş adet var içerisinde. Fiyatı ise üç yüz kırk iki lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada Fairy'nin bakın yüzlü orijinal e, limonlu hepsi bir arada tableti var. Bunun da fiyatı ise e, üç yüz on yedi lira. Hemen burada ise şöyle e, yine orijinal limonlu ellili tablet var. Bu da yüz yetmiş iki lira. Ve yine Fairy'nin bakın Platinum Plus hepsi bir arada yirmi ikili tableti. Bunun da fiyatı ise yüz yirmi bir lira.
Hemen burada ise bakın Brit'in şöyle tuzu var. Makine tuzu, bulaşık makine tuzu sekiz lira elli kuruş, bir buçuk kilogramlık ve şöyle Finish'in özel tuzu var. Bu da yirmi altı lira, bir buçuk kilogramlık. Brit'in şöyle parlatısından var. Bu da dört yüz elli milimlik, fiyatı ise on lira elli kuruş. Hemen Finish'in parlatısından var. iki yüz elli milimlik, fiyatı ise yirmi altı lira. Şöyle Mark markasının çamaşır makine temizlisinden var. iki yüz elli milimlik fiyatı on dokuz lira on beş kuruş. Ve e, Çiçeği markasının çamaşır makine temizlisinden var. dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle Brit'in e, bulaşık makine temizlisinden var. iki yüz elli milimlik on iki lira elli kuruş. Hemen burada ise Clean Fun markasının, bakın şöyle bunu da göstereyim sizlere, temizlik bezi var. Bu da beşli bir şekilde fiyatı on lira elli kuruş. Hemen şunu da göstereyim. E, Pril markasının böyle Power beş etki, e, fiyatı ise kırk bir lira. bin yüz milimlik bir ürün. Ve Viking'in şöyle yine bulaşık, sıvı bulaşık deterjanı. Bunun da fiyatı ise hemen bakalım. Fiyatı şu an göremedim maalesef arkadaşlar. Şu an etiketi yok sanırım. Hemen burada ise Mis markasının, bakın şöyle göstereyim sizlere, pompalı bir litrelik bulaşık deterjanı yirmi dört lira elli kuruş. Çiçeğin markasının bulaşık deterjanı var. Bu da on beş lira yirmi beş kuruş, yedi yüz elli milimlik bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Çiçeğin markasının bakın şöyle bulaşık deterjanı dört litrelik bir ürün bu da. Fiyatı ise kırk altı lira elli kuruş. Pril'in bakın şöyle dört litrelik bulaşık deterjanı var. Bunun da fiyatı ise doksan dört lira. Bakın bir de şöyle Clean Fun markasının cam bezi var. İkili bir şekilde fiyatı ise on üç lira elli kuruş. Hemen bir diğerine de bakalım. Burada ise bakın şöyle desenli bezlerden var. Böyle temizlik bezleri, mikrofiber bezlerden. Bunların da fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın böyle beşli mikrofiber bezlerden var. Clean Fun markasının. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise kırk iki lira elli kuruş. Ve şurada da onlu bezlerden var. Fiyatı ise elli dokuz lira. Hemen burada da Scotch Brite'ın üçlü böyle bulaşık süngerlerinden var. Fiyatları ise yedi lira. Clean Fun markasının cam temizleyici üçü bir arada olarak geçiyor. kırk lira fiyatı. Scotch Brite'ın ikili bulaşık süngerlerinden var. Fiyatları ise sekiz lira. Ve Clean Fun markasının üçlü böyle renkli konfor süngerlerinden var. Fiyatı ise on altı lira elli kuruş. Clean Fun markasının dörtlü ovma teli var. Fiyatı ise on bir lira elli kuruş. Ve burada ise yine Clean Fun markasının temizlik bezin temizlik eldiveni var. on bir lira. Hemen şurada ise bakın antibakteriyel bu şekilde Bezler var. Temizlik bezleri. Bunlar da dörtlü bir şekilde fiyatları yirmi lira. Ve Clean Fun markasının bakın şöyle çizme süngerlerinden var. üç adet, fiyatı ise beş lira. Yine şöyle Clean Fun markasının bakın şöyle oluklu bulaşık süngerlerinden var. Beşli bir şekilde. Fiyatları ise sekiz lira elli kuruş. Bir de şöyle mucize süngerlerden var. Fiyatları üç lira yetmiş beş kuruş. Böyle farklı bir rengi daha var. Bakın. Hemen burada ise şöyle Clean Fun markasının üçlü böyle bezlerinden var. otuza otuz santim olarak geçiyor. Fiyatı ise yirmi üç lira elli kuruş. Ve şöyle lateks eldivenler var. elli adet var içerisinde. kırk dokuz lira elli kuruş. Parex markasının bulaşık eldivenleri var. Fiyatı ise on lira. Çiçeğin markasının lavabo açısından, açısından var. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş. üç poşet var içerisinde. Hemen burada Bref markasının bakın klozet bloğu var. on sekiz lira tekli bir şekilde. Ve Bionet markasının bakın şöyle rezervuar bloklarından var. İkili bir şekilde on bir lira kırk beş kuruş. Hemen burada ise yine Bionet markasının klozet bloğundan var. İkili bir şekilde on üç lira elli kuruş. Hemen burada ise Solo markasının yirmi dörtlü tuvalet kağıdı var. İki katlı bir ürün, fiyatı ise seksen lira. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Burada şöyle Familia markasının üç katlı bu şekilde kağıt havlusu var. Dörtlü bir şekilde şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı ise altmış bir lira. Papia markasının tuvalet kağıdı var. sekizli, fiyatı doksan lira. Papia markasının üçlü kağıt havlusu var. E, fiyatı ise elli iki lira. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen şurada ise Teno markasının böyle altılı e, kağıt havlusu var. İki katlı bir ürün. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Ve burada ise yine Teno markasının bakın tuvalet kağıdı var. on altılı bir ürün. Fiyatı ise elli beş lira. Şu şekilde. Mistral markasının mutfak havlusu var. bir kilogramlık. Bakın fiyatı ise altmış lira arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Yine Mistral markasının şöyle e, tuvalet kağıdı var. on iki lira deluxe olarak geçiyor. Fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş. Şöyle fiyatını da göstereyim. Hemen burada ise Mistral markasının şöyle göstereyim hemen. Ee, bunun da fiyatı ise ne kadarmış? kırk dört lira elli kuruş. Böyle altılı kağıt havlu. Ve Mistral markasının şöyle yine e, şu şekilde tuvalet kağıdı var. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. Tuvalet kağıdı o da elli iki lira arkadaşlar. Böyle on altılı bir şekilde. Ve Solo markasının böyle on ikili tuvalet kağıdı var. Bu da e, yüz lira şu şekilde on ikili. Hemen burada ise bakın Selpak'ın bu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle altılı. Bu da böyle ve kağıt havlu. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira.
Bakın hemen burada ise Selpak markasının kağıt mendillerinden var. Kutulu bir şekilde, fiyatları ise on lira, yetmiş adet var içerisinde. E, Akort markasının bakın şöyle bezleri var. E, perforeli böyle yirmili bez. E, şöyle fiyatları on dokuz lira. Hemen Koroplast'ın bu şekilde ıslak havluları var. Böyle banyo için on beş lira bunlardan. Kaç adet varmış? otuz adet. Ve hemen şurada ise solo ıslak havlular var. Böyle yüzey temizleme mendili olarak geçiyor. on beş lira. kırk adet var içerisinde. Mendiva markasının bakın şöyle ıslak havlusu var. yüz bir adet var içerisinde. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Ve hemen burada ise Mistral markasının bakın şöyle servis peçetelerinden var. iki yüz adet bunlarda içerisinde. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Ve yine Mistral'in bu şekilde yüzlü peçetelerinden var. yüz adet on dört lira elli kuruş. Şurada ise bakın Familia markasının yüzlü peçetelerinden var. Fiyatı ise otuz lira. Hemen burada ise bakın Mendiva markasının şöyle gözlük temizleme mendillerinden var. kırk adet var. İçerisinde on altı lira yetmiş beş kuruş. Mendiva'nın şöyle elli altılı böyle ıslak mendillerinden var. on bir lira. Activex markasının bakın şöyle ıslak mendillerinden var. elli altı adet var içerisinde. Fiyatları ise yirmi üç lira. Hemen şurada ise bakın yine Mendiva markasının böyle farklı olanlar var. Bu şekilde beyaz sabun kokulusu. Fiyatı ise on beş lira. Bu da altmış adet var içerisinde. Yine Mendiva markasının bakın şöyle üçlü ıslak havlularından var. Bakın şu şekilde her bir her birinde on beş adet var. Şöyle farklı seçenekleri de var tabii ki. Fiyatları ise yedi lira elli kuruş. Arkadaşlar sizler için böyle güncel fiyatlı, yeni fiyatlarıyla tabii ki tabii ki bir de zamlı fiyatlarıyla temizlik ürünlerini gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.